Çok teşekkür ediyorum. Evet, yani bu akşam inanılmaz önemli bir gece. Büyük bir sezonun resmen artık sonlarındayız. İki finalist belli olacak. Ben tabii ki yarı finalde nasıl bir oyun sistemiyle mücadele edeceğinizi hem sizlere hem de sevgili seyircilerimize anlatacağım. Ama dediğim gibi bugün çok kritik bir gün, çok önemli bir gün ve tabii ki buradaki performansınız sizi sezonun final etabına taşıyacak. Bakalım, tabii ki sizlere anlatacağım başka şeyler de var. Kurallarla ilgili önemli detaylar var ama artılarıyla eksileriyle biraz sonra bu soru işaretini tutarak sileceğimi de söyleyeyim. Şunu söyleyeyim, çok hakkaniyetli bir mücadele sizi bekliyor. Biraz sonra da hemen reklamlardan sonra izleyicilerimizle, ekranları başındaki sevgili seyircilerimizle bunları paylaşacağız. Survivor 2025 İstanbul canlı yayınında yarı final akşamındayız sevgili seyirciler. Ve arkadaşlar şimdi anlatıyorum. Hem sizler için hem de sevgili seyircilerimiz için. Bugün 3 isim olarak yarı finalde bir mücadeleye çıkacaksınız. Ancak sistem nasıl? Biraz sonra her birinizden birer final atışı söylemenizi isteyeceğim. Yani finalde birer atış seçeceksiniz. Ve herkes seçtiği atışla kendi aranızda mücadele edeceksiniz. Şöyle 3 tur oynayacağız. 3 turun sonunda 5'e ulaşmayı başaran bu geceyi noktalayacak ve ilk finalist olacak. Geriye kalan 2 kişi de sıfırdan başlayarak düello mücadelesine çıkacak. Ve düelloyu da kazanan ikinci ve son finalist olmayı başaracak. Adem, bir güldün.
Gülmedim, hayır. Umarım ikinci tura kalmam. <laughs> Onu düşünüyorum şu an.
Peki. Şimdi o zaman o kritik soruyu soruyorum.
Yarı final mücadelesinde Batuhan, seninle başlıyorum. Bu akşam yarı final mücadelesinde hangi final atışını seçmek istiyorsun?
Hakkımız hayırlısı olsun inşallah. Ben halka geçirme atışını seçmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Böylelikle sevgili seyirciler, Batuhan atışını seçti. Adem, hangi final atışını seçmek istersin?
Ben bugün biraz kadere de bırakmak istiyorum. İyi atacağımı düşündüğüm, daha önce hiç atmadığım, dün Volkan'ın attığı kum torbasıyla sembolleri düşürme ve sonrasında kondurma atışını seçiyorum. Hiç atmadım ama atabileceğimi düşünüyorum. Bu benim için de en azından güzel ve zorlu bir sınav olur.
Çok teşekkür ediyorum. Böylelikle Adem de final atışını seçti. Ve son isim Volkan. Hangi final atışını seçmek istersin Volkan?
Diskle topları devirme, sonra basketbol atışı.
Çok teşekkür ediyorum. Böylelikle Volkan da final atışını seçti. Artık sevgili seyirciler, işte o an geldi, çattı. Eğer sizler de hazırsanız yarı final başlasın mı? Öyleyse Batuhan, Adem, sizi parkurun başına alabilirim. Buyurun. 2025'te İstanbul'dayız. Yarı finaldeyiz. Bakalım sezonun ilk finalisti kim olacak? Bu gece hangi ikili Survivor Kupası için finale kalmayı başaracak? İlk karşılaşma Batuhan Adem'e karşı hazır. Mücadele başladı. Çeyrek finali geride bıraktık. Ve bugün yarı finaldeyiz. Adım adım finale doğru gidiyoruz sevgili seyirciler. Batuhan önde. Adem şimdi hızlandı. Onları destekleyecek olan arkadaşları da hemen kenarda yerlerini aldı. Ayşe ve Sema'yı görüyorsunuz. Batuhan, Adem. Halka atışları arka arkaya hızla yapılıyor.
Henüz isabet yok. Batuhan 1. Batuhan 2. Adem 2. Batuhan 3. 3'e 2'ler. 3'e 3'ler, Adem yakaladı. Son 2 atış lazım. Adem mi Batuhan mı ilk sayı alacak? Adem 4. Atarsa kazanır. Batuhan 4-4. Atan sayı alacak. Batuhan! Batuhan Karacakaya ilk sayısını böylelikle alıyor.
Yumuşak ama. Normalde yerlerin çok güzel. Sadece bir de senin daha kolayların vardı aslında.
Sert gitti ve hizayı alamadım. Üstlerden başlayacağım. Üstlerden başlayıp ortaya atacağım, sonra altlara atacağım.
Evet, bir de şey ya, onun şeyi sertsin yani, böyle agresifsin.
Evet.
Az yumuşacık.
Yo, atacağım şimdi ya. Atacağım mı şimdi? Atacağım, merak etme. Güzel atacağım.